Ecel hep ahiret aşıklarını düşündüre gelmiştir. Nasıl düşündürmesin? Akıbetimiz o olacaktır. Nasıl olacaktır? Nice nice kaçarsan da, derya deniz geçersen de, pervaz kurup uçarsan da, ölüm seni bulur bir gün. E bunda çare yok. Asıl olan tabii hazırlanmaktır. Evet. Yüze değil, söze bakın. Bizde iş yok ama mevcudu aktarmaya, aklımıza gelenleri yahut hazır olanları telefon misali aktarıyoruz. Söze bakalım. Ecel yakamdan tutma git, gençlik çağım geçende gel. Ecel yakamdan tutma git, gençlik çağım geçende gel. Gurbet elde merhamet et, var köyüme göçende gel. Gurbet elde merhamet et, vatanıma göçende gel. Bu dünyanın havasından, geçmez gönül davasından, yavrularım yuvasından, kanatlanıp uçan da gel. Yavrularım yuvasından, kanatlanıp uçan da gel. Bahar gelme, yazda gelme, kışta gelme, güzde gelme, seksen doksan yüzde gelme, yüz onunu geçen de gel. Seksen doksan yüzde gelme, yüz onunu geçen de gel. Seymani'nin nadesini, şaşırma iradesini, ölümsüzlük vadesini, dost elinden içende gel. Ölümsüzlük vadesini, pir elinden içende gel.
Evet, gel desek de gelecek, gelme desek de gelecek. Bu bir temennidir. Yani kimse zamansız gitmek istemez ama o ulvi davetin zamanı yoktur. Öyleyse biz hazırlıklı, tedarikli bulunmaya çalışalım. Başka da çare yoktur. Mevlamızdan yardım isteyelim. Ona yönelirsek o dünyevi ve uhrevi işlerimizi kolay kılacaktır. Bunda şüphe, şüphemiz yok. Mevla bize en çok acıyandır. Kuluna iyilik murad edendir, ihsan murad edendir. Biz yeter ki bir adıma on adımla mekandan münezzeh olarak gelen, karşılık veren Mevla'ya yönelelim. Bunda gaflete düşmeyelim biiznillahü teala. Söz çok da birazcık daha söyleyelim. Cananı incitme cana, tendeki canın incinir. Kimseye rencetme cana, inci mercanın incinir. Zulmeyleme bir ferde sen, gelmeyesin bin derde sen, olur isen zulmeresen, ruhi revanın incinir. Eğri yola gider isen, oyun da laib eder isen, kebairi yeder isen, senden cinanın incinir. Edep haya gider elden, nuru iman çıkar dilden, mahvolur irfan gönülden, rahmı Rahman'ın incinir. Rahı haktan dur olma sen, gözlü iken kör olma sen, merkep gibi hor olma sen, pirü civanın incinir. Terk edersen şeriatı, reddedersen tarikatı, bulamazsın hakikati, lütfu imanın incinir. Evet, bulamazsın hakikati, lütfu imanın incinir. Herkesin imanı incinir. Gerçeği bulamazsa, Mevlasına ulaşamazsa tabii. Neyin var? Derviş olan yolda yürür, yüzünü yerlere sürür, dost ile beraber durur, aciz senin neyin vardır? Dertli gönül güller açar, bülbül kervan konar geçer, herkes ektiğini biçer, aciz senin neyin vardır? Dertli bülbül dertli uçar, güller ona bakıp açar, herkes cevherini saçar, aciz senin neyin vardır?
Gördüm bülbül dertli öter, her ötüşünde gül biter. Herkes bal alır, bal satar, aciz senin neyin vardır? Yürüyenler <clears throat> menzil alır, çalışmayan yolda kalır. Herkes maksudunu bulur, aciz senin neyin vardır? Çorum ili, Çorum ili, Çorum'da var hak bülbülü. Herkes satar nergis gülü, aciz senin neyin vardır? Kendini ver, yüzüm kara, kalk derdine derman ara. Elim boştur, yüzüm kara, aciz senin neyin vardır? Poyrazoğlu eyle nazar, dertli olan dertli yazar. Dost ile dost olanlar var, aciz senin neyin vardır? Evet, Mevla'ya dostluğumuzu tam yapalım, sevdikleriyle beraber olalım, sevdiği işlere koyulalım, bu dünyada gafil olmayalım, öbür dünyaya boş varmayalım. Yardım Cenab-ı Hak'tandır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.